Evet.
Aşağıda kaldı.
Evet, e, şu anda Cendekler Malikanesi'nde e, sabah kahvaltısı yapıyoruz.
Şöyle bir insanlar.
Yenge Hanım'ın e, ikramlarından herhalde me- ne bunun ismi?
La bilmiyorum. Domates kavur.
Domates kavurmuşu, kaymak peynir, yumurta, peynir, zeytin, oh be ya hepsinden öte şu tertemiz
Kral sofrası, kral.
Bu manzarada değil mi?
hava. Öf. Hasret çekenlere gelsin. Bunu da şşt, buraya bak lan.
Ulan bir de şarkı açıyor.
Ha böyle de
Dur, dur, ha tulumcu yatayım, dur dur.
Ha, işte tamam hadi.
Karşı kırmızı kayayı da gösterelim.
Barış, Barış.
Yavaş.
Hayır yavrum yenmez.
Barış, az bir çek ben bir şey göstereceğim.
Bir saniye geri dönüyorum. Buyurun.
Evet. Bu da e, buraya gelme özlemi çeken, hasret çekenler için gelsin.
Oy, afiyet olsun. Başka bir şey başka bir şey diyecekler ama.
Olsun mu?
Barış çekene kadar bitireceğiz ha.
Ha.
Her an bize çektiriyorlar, kendileri yiyorlar anasını.
Ha böyle gel, Aydın'la gel oraya ben otur.
Bardak hayır.
Haydi görüşürüz. Afiyet olsun.
Haydi.